Torçan köyünden hepinize gönül dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir görüntü var. Bugün Torçan köyünü, benim köyümü sis bastı. Sis güzelliği var bugün burada. Sizlerle bu güzelliği paylaşmak istiyorum. Buyurun hep beraber izleyelim. Of of, Torçan köyü başında dumanlar yarışıyor. Torçan köyü başında dumanlar yarışıyor. Alnımın yazısına annem ne karışıyor. Torçanın başlarında da duman olsam kar olsam. Gelin olduğun gece kız koynunda ben olsam da, kız koynunda ben olsam. Oy torçanım torçanım, başların duman duman da, başların duman duman.